Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, 250 bin sosyal konut kapsamında 12 Ağustos'ta kat kuralları çekilip 25 Ağustos 30 Eylül tarihleri arasında sözleşme işlemleri yapılmakta olan Anadolu yakasında Tuzla bölgesi, Avrupa yakasında da Esenler, Başakşehir, Arnavutköy olarak bilinen bölgede yapılan daireler için sözleşme işlemi 25 Ağustos 30 Eylül tarihleri arasında açıklanmıştı. Dün itibariyle sözleşmenin son günü TOKİ'den yeni bir açıklama geldi. Bu sözleşme tarihleri 17 Ekim'e kadar uzatıldı. Bunun yanında Anadolu yakasında Tuzla'dan kuraya girip Avrupa yakasında hak sahibi olan kat kuralarında Avrupa yakası çıkan daire sahipleri için bu sözleşmeler tamamlandıktan sonra yeni bir kura yapılacak. Eğer ki o kuradan daire sahibi olurlarsa orada sözleşme yapacaklar. Olmazsa Avrupa yakasındaki hakları saklı kalıyor. Sadece TOKİ'nin buradaki şeyi, eğer ki memur maaşı artış güncellemesi gelirse satış fiyatları ona göre artırılacak. Bu bilgileri de sizlere vermek istedik.